Evet arkadaşlar, bir başka konumuz çarpanları ayırma ile karşınızdayız. Bu konu çok önemli bir konu arkadaşlar. Matematiğin çoğu yerinde sürekli geçen özellikleri var. O yüzden iyi bilmemiz gereken bir konu. Ben önce ilk başta bilmeniz gerekenlerle ilgili özet mahiyetinde bir sayfada toplayacağım. Daha sonra bunlarla ilgili ayrı ayrı soru çözümleri de yapacağım. Evet, ilk başta bilmemiz gereken olaylardan bir tanesi şu. İki kare farkı, yani a kare eksi b kare. A kare eksi b kare ne demektir? A eksi b ile a artı b'nin çarpımı demektir. Yani iki kare farkı iki sayının hem farkları çarpı hem de toplamları şeklinde söyleyebiliriz. Peki tam kare açılımı nasıl? Tam kare açılımı da birincinin karesi. Daha sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde söylüyoruz. Peki farklarını nasıl açacağız? Farklarındaki tek fark buradaki ifadenin birinci ile ikincinin öndeki çarpımın ifadesinin eksili olması. Yani a kare eksi 2a çarpı b artı b kare şeklinde yazıyoruz. Peki 3 terimli olursa nasıl yapacağız? Arkadaşlar aslında 3 terimli olmasında da farklı bir olay yok. 3 terimli olmasını da şu şekilde yazabiliriz. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı üçüncünün karesi. Bakın buradaki sayılar eksili bile olmuş olsa hep karelerini aldığımızdan dolayı buradaki ifade hiçbir şey değişmez. Artı buradaki ifade de değişmiyor. 2 de değişmiyor artılı eksili olmasında. Daha sonra ikişerli olarak çarpıyoruz arkadaşlar bunları. Birinci ile ikincinin çarpımı, birinci ile ikincinin çarpımı artı daha sonra birinci ile ikinciyi çarptım. Daha sonra birinci ile üçüncüyü çarpalım. Birinci ile üçüncünün çarpımı, daha sonra da 2 ile 3'ün çarpımı şeklinde söyleyebiliriz. Yani ne yapıyoruz? İkişerli şekilde çarpacak şekilde yazıyoruz. Buradaki artılar veya eksiler, mesela diyelim ki burada eksi c olsaydı a ile yani birinci ile üçüncüyü çarpsaydık buraya ne yazardık? Eksi ac şeklinde yazardık. Tek farkı bu. Onun haricinde arada artı veya eksi olması a kare artı b kare artı c kareyi artı 2 çarpı şeklinde şu ifadenin hiçbir yerini değiştirmiyor. Sadece ikişerli çarparken önde eksi varsa çarparken önüne buraya da eksi koyuyoruz. Başka da bir farkı yok. Toplamın ve farkın küpü. Peki toplamın küpünü nasıl açacağız? Açalım. Birincinin küpü artı 3a kare b. Birincinin karesi çarpı ikinci. Sonra artı 3 çarpı birinci çarpı ikincinin karesi. Daha sonra da ne diyeceğiz? İkincinin küpü şeklinde açacağız. Farkı olursa nasıl yapacağız? Birincinin küpü eksi 3a kare b Artı ne yapıyoruz? Artı eksi artı eksi şeklinde gidiyoruz diye söylüyoruz hep arkadaşlar. 3ab kare eksi b küp şeklinde yazabiliriz. Bakın burada karıştırılan olaylardan bir tanesi şu. Buradaki ifade, bilerek yazdım bu cümleyi. Toplamın veya farkın, yani toplamların küpüyle iki tane küplü ifadenin toplamı farklı şeyler. Dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi de o. Peki iki küpün ayrı ayrı toplamlarını nasıl yaparız? Onun açılımını da yazalım beraber. Bakın bunları karıştırmayın, tekrardan söylüyorum. Birinci ile ikinciyi topluyoruz. Niye? Bu arada artı varsa artıyla başlıyoruz. Sonra birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi şeklinde yazıyoruz. Bakın 3 tane ifade olacak. 1, 2, 3. Artılısında da eksilisinde de 3 tane ifadeden bir tanesi eksi olacak. Eğer artıysa artıyla başlayıp ortadaki eksi. Eğer eksi ise eksiyle başlayıp bir tanesi eksi olduğu için artık diğerlerin çarpımını hep artı şeklinde yazacağız. Burada bu ifadeyi kullanırken aslında dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesini buraya dikkat diye de yazdım. Şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Buradaki ifadenin farklı bir yazılımı da var. Bunun geldiği yerde neresi diye soracak olursak bunu da şöyle düşünebiliriz. A küp artı B küpü. X bunun geldiği yerden bahsedecek olursak buradaki A küp ve artı B küpü yalnız bıraktığımızda şuradaki ifadeyi hemen karşıya attığımızda elde ettiğimiz ifadenin ta kendisidir. Bakın bunu da yazalım aynı şekilde. A artı B'nin küpü demek. A artı B'nin küpü eksi 3 çarpı AB artı A artı B diye de yazabiliriz. Bu yazılımlardaki artı eksilere dikkat edin arkadaşlar. Bakın geldiği yeri tekrardan söylüyorum. Buradaki açılımda şu A küple B küpü yalnız bıraktığımızda şu ifadeyi olduğu gibi karşıya attık. Daha sonra da 3AB parantezini alarak olayı bitirdik. Aynı şekilde A küp eksi B küpte nasıl yazıyoruz? A eksi B'nin küpü artı bu sefer bakın gene artıysa parantezin içlerindekiler artı, eksi ise parantezin içlerindekiler eksi şeklinde 3AB A eksi B. Bakın bu şekilde bir giriş yaptık. Şunları hatırlatmak için ilk başta özellik olarak verdik. Daha sonra şimdi bunlarla ilgili soruların çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Geçelim. Tabii ona geçmeden önce size hatırlatmam gereken, bilmeniz gereken ortak çarpan parantezine alma dediğimiz bir olay var. Bununla ilgili iki tane sorun var. Onları çözdükten sonra tek tek iki kare farkı, tam kare açılımı, toplamın veya farkın küpü, iki küpün toplamı veya farkı sorularından hepsinden de çözeceğim. Bunları nasıl kullanacağınızı tek tek anlatacağım. Ortak çarpan parantezine almada bakın biz terim deriz. Arada artı veya eksili ifadeler ayırdığı kısımlar çarpım değil, dikkat edin arkadaşlar. Artılı veya eksili olduğu yerler. Mesela bu bir terimdir. Bu da bir terimdir. Bu da bir terimdir. Bu da bir terimdir. Burada mesela kaç tane terim var? 4 tane terim var.
Bu 4 tane terimi 2 terime indireceğim. Yani ortak paranteze alacağım. Fakat burada dikkat edeceğim nokta şu. Alırken elde ettiğim bu iki terimde de ortak çarpan var mı? Yani benim için önemli olan nokta bu. Ortak parantezi aldıktan sonra iki terime indirdikten sonra ikisinde de ortak bir çarpan elde ediyorsam doğru yöntemi kullanmışım demektir. Mesela biz düşünelim, şu ikisini deneyelim. Bir de şu ikisini ortak çarpan parantezine alalım. Daha sonraki elde ettiğimiz ikili ifadede ortak bir çarpan var mı? Bunların her ikisinde de ortak olan neler var? A ortak parantezine aldım. Burada ne kaldı? X kaldı. Arada artı var. Burada ne kaldı? Y kaldı. Aynı şekilde devam ediyorum. Bunların ikisinde ortak olan ne var? B var. B ortak parantezine aldım. Gene burada Y var. Artı burada da X var. Bakın ne yaptım? Şu anda iki terime düşürdüm. Ne yapıyoruz? 4 terimliği iki terime düşürürken şuna dikkat ediyoruz. Her ikisinde de ortak bir çarpan var mı? Var. O zaman doğru işlemi yaptık demektir. Eğer ki olmasaydı ne yapardık? Farklı ikilileri dener. Gene ortak çarpan bir ifade elde etmeye çalışırdık. Her ikisinde de ortak olan ifademiz ne var? X artı Y. X artı Y ortak parantezine aldım bu sefer. Burada ne kaldı? A kaldı. Arada artı var. Burada da ne kaldı? B kaldı diyebiliriz. Peki. Güzel. Diyelim ki buradaki ifadelerde ortak çarpan yoksa, bakın burada ne var? AB var, x kare artı y kare. Burada da xy. Buradaki ifademiz çarpı a kare artı b kare var. Bakın ikisinde de ortak bir çarpan yok. O zaman tabiri caizse kartları yeniden karmamız lazım. Ne yapmamız lazım yani? İçine dağıtmam lazım. İçine dağıttığımda AB x kare artı AB y kare artı xy a kare artı xy b kare şeklinde yazabiliriz. Daha sonrasında bir deneyelim. Ortak deneyelim. Şunların ikisini düşünürsem bunların her ikisinde de ortak olan hangi çarpanlar var? B'ler ortak. Güzel. Başka neler ortak? X'ler de ortak. Bx ortak parantezine aldım bunların ikisini. Şu ifadeyle şu ifadeyi ne yaptım? Ortak paranteze aldım. Dolayısıyla şunların da x'ini düşüneceğim. X'ine de ortak olan B ve X çarpanlarını aldıktan sonra neler kaldı burada? Bir tane A çarpanı, X kare olması için de bir tane de X çarpanı lazım. Güzel. Peki burada neler var? Arada artı var. B'ler de gitti, X'ler de gitti. Bu sefer Y bir de B kare olması için, değil mi? X'imiz burada var. B kare olması için bir tane B koydum. Bir de Y burada var. Devam ediyorum. Bunların her ikisinde ortak olan neler var? A'larımız ortak. Peki başka Y'lerimiz de ortak değil mi? A, Y'lerimiz ortak. Peki ben şuradaki ifadeyi elde etmek için bunu neyle çarpmam lazım? A var. Y'nin de bir tanesi gitti. O zaman burada bir B eksik. Bir de ne lazım? Y kare için Y lazım. Artı Burada peki neler elde edeceğim? Burada gene ne var? A var, Y var. Bir tane X, bir tane de A bileşeni kaldı. Bakın doğru yapıp yapmadığımı şuradan kontrol edebilirim. Bu iki terimi de ortak bir çarpan var mı? Ortak çarpan varsa demek ki doğru gruplandırdım demektir. Dolayısıyla hemen ne yapalım? Her ikisinde de ortak olan nelerimiz var? AX artı BY'lerimiz ortak parantezi aldım. Burada ne kaldı? BX kaldı. Artı burada ne kaldı? AY kaldı diyebilirim. Bakın bu şekilde eğer ortak bir ifade yoksa yeniden dağıtarak, yeniden işlem yaparak bu şekilde çarpanlarını ayırabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim iki kare farkına. İki kare farkında nasıl yapacağız? İki kare farkımız neydi? A kare eksi B kare eşittir neydi? A eksi B çarpı bir sayıların farkları bir de toplamları diye yazabilirdik. Yazalım bunu aynı şekilde. Burası ne olacak? X eksi Y. Bir de ne var? X artı Y var. Bu şekilde yazabiliriz. Bakın peki ilk başta ne yapmamız lazım? İki kare ifadesi şeklinde yazmamız lazım. Bu ifade ne demek? Bu ifade 5a'nın karesi demek. Eksi bu da b'nin karesi demek. İki kare farkını kullanırsam ne olur peki burada? 5a eksi b, bir de ne var? Çarpı diyeceğiz araya. 5a artı b'dir diyeceğiz. Bazen sorularda kareli ifadeyi görmekte zorlanabiliriz. Onunla ilgili de bir tane soru yazdım. Onu da şu şekilde yapacağız. Bakın bu ifade x ifadesi kök x'in karesi demek. Kök x'in karesi demek. Arada ne var? Eksi 4 ne demek? 2'nin karesi demek. Bakın bu ifadeyi ne yaptım? 2 kare farkı şeklinde yazdım. Bunu peki iki kare farkı şeklinde ayıracak olursam nasıl yazacağım? Kök x eksi 2 çarpı kök x artı 2 şeklinde yazabilirim. Bakın bunun da yazılımının nasıl olduğuna dikkat edin. Bu da güzel bir soru. Daha farklı bakış açıları kazandırmak için yazdığım farklı sorulardan bir tanesi de bu. Bu ifadeyi peki nasıl iki kare farkı şeklinde dönüştürebilirim? Onu da şöyle yazabilirim. Bakın arkadaşlar x üzeri 1 bölü 8 kare dersem çarptığımda bakın x üzeri 1 bölü 4 ifadesini elde ederim. Eksi burada da ne var? Y üzeri 1 bölü 8'in karesi dersem gene çarptığımda y üzeri 1 bölü 4'ün kendisidir. Ama ne yapmış oldum bu şekilde? İki kare farkı şeklinde yazdım. Bunu nasıl ayırabilirim? Bir x üzeri 1 bölü 8 eksi y üzeri 1 bölü 8 çarpı x üzeri 1 bölü 8 artı y üzeri 1 bölü 8 diye yazabilirim. Peki bazen öğrenciler karıştırıyorlar hocam 6. kuvvette farkı nasıl kullanacağız? Şöyle kullanacağız. Diyeceğiz ki x küpün karesi diye yazabilirim. Niye? Çarptığımda buradaki 6 ifadesini elde ettiğim için. Eksi y küpün karesi diye yazdığımda bakın artık ne oldu? Bu ifadelerin kareleri farkı oldu. İki tane sayının kareleri farkı. Bunu nasıl yazacağım? X küp eksi y küp çarpı x küp artı y küp diye yazabilirim.
Yani x üzeri 6 veya y üzeri 6 olunca da iki kare farkını, hatta bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Küpler kareleri şeklinde yazıp küpler farkı diye de yazabiliriz bu ifadeyi. Daha farklı bir soru kalıbı. Bunu nasıl göreceğiz iki kare farkını? Bakın bunu da şöyle göreceğiz arkadaşlar. 9 ne demek? 3'ün karesi demek. Bunun neyi? X'inci kuvveti. Eksi 2 üzeri 2. Bunun da y'inci kuvveti. Ne yapabiliyorduk? Üslü sayılardaki özelliğimizden dolayı bunların x'in yerini değiştirebiliyorduk. Yani ben bu ifadeyi 3 üzeri x'in karesi eksi 2 üzeri y'nin karesi şeklinde yazabilirim. Bakın ne yaptım? Artık iki tane sayının kareleri farkı şeklinde dönüştürdüm. O zaman ne diyeceğim? 3 üzeri x eksi 2 üzeri y çarpı 3 üzeri x artı 2 üzeri y şeklinde bunu da iki kare farkını yazmış olurum. Arkadaşlar bakın farklı farklı soru kalıplarından yazmaya çalıştım. En basitinden biraz daha karmaşığı, daha görmesi zor şeklindeki soruları tek tek sizin için ne yaptık? Ayarladık. Bu şekilde ayarladıktan sonra burada çözdüm arkadaşlar. Geçelim iki kare farkından sonra tam kare özdeşliğine. Tam kare özdeşliği ne demek? Tam kare özdeşliği şu demek arkadaşlar. Bakın ilk başta da anlattığım ifade. A artı B'nin veya A eksi B'nin karesi demek. A artı B'nin karesi ne demekti? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi bununla ilgili soruları yazmaya da çözmeye devam edelim. Bakın birincinin karesi x'in karesi artı, arada artı varsa artı diye yazıyoruz buraya da aynı şekilde. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyeceğiz. Hatta bunu düzenlersek nasıl yazabiliriz? Düzenlersek nasıl yazabiliriz? X kare artı 5 kere 2 10 çarpı x 10x artı 25. Bir alttaki soruya bakalım. Bu da daha farklı bir soru arkadaşlar. Yani aynı sorunun farklı versiyonları, sadece nasıl kullanacağımızı iyi bilmekle alakalı. Bakın birinci ifademiz burada 5x'in karesi artı, daha sonra ne yaptık? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını yazdık. Artı ikincinin karesi diye yazdım. Bu ifadenin karesi demek hem 5'in karesi hem de x'in karesi demek. O yüzden 5'in karesi 25, x'in karesi de x kare diye yazdım. Artı 2 çarpı 5 10, 10 kere 1 de 10, 10x oldu burası, artı 1 dedik. Bakın bunun bu şekilde yazımı da dikkat edeceğiniz buradaki soruda tek şey şu. 5'in karesi ve x'in karesi ayrı ayrı. Çünkü arada çarpı vardır. X'in de karesini almak gerekiyor. Peki köklü bir ifade olunca nasıl ayırmak gerekiyor? Birinci ifademiz bu a kök 3. Bu ifadenin karesi artı ne yaptık? Birincinin karesi. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diye yazdım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diye yazdım. Birincinin karesini alırken bakın gene burada dikkat edeceğimiz nokta şu.
Buradaki ifade 5. A'nın karesi A kare, kök 5'in karesi nedir? Kök 5'in karesi de 5'tir, değil mi? Çarpı artı köklü ifadelerin dereceleri aynı olduğu için çarpabiliriz. 2 bunların çarpımından kök 15 çarpı A deriz buraya. Artı ikincinin karesi 3'ün karesi, kök 3'ün karesi ne yapar? 3 yapar. Bu şekilde ne yaptık? Açtık. Peki daha farklı bir köklü ifadeyi görürken nasıl yapacağız? Daha farklı bir soru kalıbını düşünelim. Bu ifadenin karesi birincinin karesi. Birincinin karesi. Sonra bir eksi diyeceğiz. Arada eksi varsa eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyebiliriz. Birin karesi 1 olduğundan dolayı direkt 1 diye yazdım. Bunun karesini alırsam bunlar birbirini götürür. X kalır. Bakın burada çarpma işlemi olduğu için sadeleşir. Arada ne var? Eksi var. Eksi 2 artı 1 bölü kök x'in karesi de gene x'tir. Bu şekilde bir tam kareyi açmış olduk. Yazmış olduk. Peki bakın arkadaşlar bu da bir tane sorumuz. Bu sorularda size bir püf nokta vereyim. Yani bu sorularda bir sürü farklı soru çeşidi yazılıyor bununla ilgili. Önemli değil. Yapmanız gerekeni bildikten sonra hiçbir sıkıntımız yok. Eğer bana soruda x artı y'nin veya x eksi y'nin soruda veya sorulan kısımda önemli değil. Ben iki tane sayının toplamı veya farkı gördüğümde direkt şunu yapabilirim. İki sayının karesini alacağım. Yani her iki tarafın karesini alarak olayı çözebilirim. Her iki tarafın karesini aldım. Birincinin karesi, daha sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bunun karesi ne yaptı? 25 yaptı. Burada bana x kare artı y kareyi soruyor. Burada x çarpı y'yi de 7 diye vermiş. O zaman ifademiz ne oldu? X kare artı y kare 7 kere 2 14 eşittir 25 yazdım. X kare artı y kareyi yalnız bırakırsam bu da neye eşit olur? Attım karşı tarafa 25 eksi 14'ten 11 olur deriz. Bakın bir daha söylüyorum arkadaşlar. İki tane sayının toplamı veya farkı soruda verildiyse veya sorulan kısımda varsa hiç korkmayın. Her iki tarafın karesini alarak çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Tam kare özdeşliğini de bu şekilde çözdük. Evet, sonra iki küp toplamı veya farkı, iki küp toplamı veya farkı. Bunlarla ilgili şöyle şuraya dikkat edelim arkadaşlar. A artı B'nin A küp artı B küp yazılımını şu şekilde de yazabiliriz. Arada artı varsa artıyla başlayacak, ortada eksi var. Eksi varsa eksiyle başlayacak, diğerleri artı diye söyleyeceğiz. Bakın en çok kullanılan matematikte çok yerde kullanılıyor. Yani fonksiyonların, polinomların da içinde kullanılabiliyor bu soru çeşidi. Bu ifadeyi çok iyi bilmemiz gerektiği için ilk başa yazdığım örneklerden bir tanesi bu. Bunun yazılımı şöyle yapacağız arkadaşlar. X artı 1 çarpı X kare. Sonra birinci ile ikinciyi çarpıyoruz. Bakın birinci ile ikincinin çarpımının iki katını burada kullanmıyoruz. 2 küp toplamında bu iki sayının çarpımını diyoruz. Sayılarımız nelerse onların çarpımını alıyoruz. Dolayısıyla birinci ile ikinciyi çarptım. X oldu. Artı ikincinin karesi. 1'in karesi gene 1 olacağından dolayı bu şekilde yazabiliriz. Bakın şu ifade çok önemli. Bu ifadeyi herhangi bir soruda gördüğünüzde mutlaka x artı 1 ile çarpıp x küp artı 1'in küpünün toplamına gitmeniz istenebilir. Buraya da dikkat edin arkadaşlar. Bu da 1'in küpü. Bakın 1 1'in karesi diye de yazabilir. 1'in küpü de yazılabilir. Dolayısıyla ben buraya 3 yazmamda, yani küp yazmamda herhangi bir sıkıntı yok. 2 küp farkını kullanırsam x eksi 1 x sayının farkı, sonra birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi şeklinde. Bakın aynı şekilde dikkatinizi çekmek istediğim farklı bir nokta da şu. X kare artı x artı 1 ifadesi veya x kare eksi x artı 1 ifadesi sorularda gördüğünüzde hemen aklınıza x küp artı y küp ifadesi, yani x küp artı y küp veya x eksi y küp ifadesi aklınıza gelsin. Bunlar da çoğu yerde kullanacağı için dikkat çekmek istediğim noktalar. Peki x küp eksi 8 diye verdi mesela, diyelim ki bu şekilde verdi soruyu. Ben bu ikinci ifadeyi küp şeklinde yazabilir miyim? Ona bakacağım. X küp eksi 2'nin küpü diye yazabilirim. Bunu açacak olursak bunu nasıl açabiliriz? X eksi 2 çarpı, niye arada eksi varsa eksiyle başlıyorduk çünkü. Birincinin karesi. Bakın burada dikkat edeceğiniz noktayı yeniden tekrar ediyorum. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı değil. Bakın tam kare açılımında birinci ile ikinci çarpımını iki katını alırken iki küp toplamı veya farkını kullanırken buradaki ifadede birinci ile ikincinin çarpımı diye yazıyoruz. Artı ikincinin karesi, 2'nin karesi ne yapar? 4 yapar diye söyleyebiliriz. Bakın daha farklı bir soru kalıbı üzerinde düşünelim. Mesela bu şekilde bir soruyu çözelim şimdi. 27 ne demek? 3'ün küpü demek. 3'ün küpünün x'i. Bu da 2'nin küpünün x'inci kuvvet diye yazdım. Üslü sayıların özelliğinden dolayı ne yapabilirdim? Bu 3 ile x yer değiştirebilir. O zaman 3 üzeri x'in küpü eksi 2 üzeri x'in küpü diye yazabilirim. Şimdi ne yaptım? A küp eksi b küp formatına getirdim. Daha sonra ne yapacağım? Üstteki açılımını yazacağım. O zaman 3 üzeri x, şuralara eşitliği koyalım. 3 üzeri x eksi 2 üzeri x. Ne yaptım? Sayıların farkını aldım. Daha sonra 3 üzeri x'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı. 3 üzeri x çarpı 2 üzeri x artı 2 üzeri x'in karesi diye yazdım. Bakın bunlar yer değiştiğinde ne olur? 3'ün karesi x'in kuvveti. Dolayısıyla bu 9 üzeri x'tir. Üst sayılardaki çarpmanın özelliğinden dolayı üstleri aynıysa tabanları çarpı kuvveti yazabilirdik. 6 üzeri x olur burası. Bu 2'yi buraya getirdim. 4 oldu. 4 üzeri x diye şu kısmını şu şekilde de yazabilirim. Farklı şıklar da bu şekilde verir genelde. O yüzden iyice açmayı sizin için daha kolay olması açısından yazdım.
Evet, bakın arkadaşlar dikkat edeceğiniz noktalardan bir tanesi de şu. Bu ifadeyi ben a küp artı b küpü bu şekilde yazabildiğim gibi şu formatta da yazabilmeyi bilmem lazım. Yani bizim için sorularda çok ciddi bir kolaylık sağlıyor. Bu ifademiz ne? X küp artı y küp. Ne demek? X artı y'nin küpü eksi 3 çarpı x çarpı y x artı y. X eksi y'nin küpü ne? X eksi y'nin küpü artı 3 çarpı x çarpı y eksi x eksi y şeklinde söyleyebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Eğer bize soruda artı verdiyse parantezin içindeki ifadeler artı, eksi verdiyse parantezin içindeki ifadeler eksi, diğeri zıttı neyse o şekilde düşünebiliriz. Bunu yazalım. X eksi y'yi vermiş, x küp eksi y küpü soruyor. Karesini almakta da sıkıntı yok. Bunu iki farklı yoldan çözeyim hatta ben size. Bu iki tane özelliği de kullandırarak çözeyim. Ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim? X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare diye de yazabilirim. Bakın x eksi y'yi 4 diye vermiş. X çarpı y'yi de 3 diye vermiş. Peki x kare artı y kareyi nereden bulabilirim? Onu da x eksi y'nin karesini her iki tarafın karesini alarak, hatta alalım arkadaşlar şu şekilde. Her iki tarafın karesini aldım. Buradan x kare artı y kare eksi 2xy eşittir 16 oldu. X çarpı y'yi de 3 diye yazdım. 3 kere 2 6, önde de eksi var. X kare artı y kare eksi 6 attım karşı tarafa 22 oldu. Bunların toplamı da 22. 3 ile topladım 25. 4 çarpı 25'ten cevap ne olur? 100 olur diyebiliriz. Peki ben bunu ikinci yoldan da çözmek istiyorum arkadaşlar size. İkinci yoldan da çözmek, pratik olan yolunu da göstermek istiyorum. Yani şu yol aslında pratiktir bence. X küp eksi y küp açılımı neydi? X eksi y'nin küpü artı 3xy x eksi y diye yazabilirdik. Yukarıda aynısını gösterdim. X eksi y peki ne demek? 4 vermişti bana soruda. 4'ün küpü dedim. Artı 3 çarpı x çarpı y'yi de vermiş 3 diye 3 çarpı 3. X eksi y'yi de yine 4 diye vermiş. Direkt yerine koydum. 4'ün küpü 64 artı 3 kere 3 9. 9 kere 4 36. Buraya da 36 yazdım. Toplamları gene neyi verdi bana? 100'ü verdi diyebiliriz. Bakın ikisinde de aynı sonucu ne yaptık? Bulmuş olduk. İkisini de kullanabiliriz. Ben bazen bu daha pratik oluyor kullanması. O yüzden bunu kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptık bugün? Şöyle bir özet geçecek olursak iki kare farkını kullandık. Tam kare özdeşliğini kullandık. İki küpün toplamı veya farkını da sorular üzerinde tek tek gösterdik arkadaşlar size de. Umarım size de faydası olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.